Kızlar, saçlarımızı kesiyoruz. Tatlı kesim yapmak istiyorum ama öncesinde saçlarımı çok güzel bir şekilde ıslatmam gerekiyor. Çünkü ben kuru saçımı asla kesemem. Şimdi saçımın öncesini göstereyim size. Arkasından da. Saçlarımın uçları bayağı bir yıprandı. Çünkü ben 6-7 aydır saçlarımı kesmiyorum. En sonki kuaför faciamdan sonra yine evde kesmek istedim. Saçlarımı ıslatıp geliyorum. Islattım geldim. Kelebek kesim deneyeceğim. TikTok'tan öğrendiğim bilgilere göre yapacağım. Eğer ki saçlarım kötü olursa yine ben TikTok'ta ağlıyor olurum. Şimdi bakın saçlarım bayağı uzadı bu arada. Çok güzel uzadı. Kesmesem. Neyse minicik keseceğiz. Kelebek kesim olması için de tam böyle kulak hizanızdan saçlarınızı ayırmanız gerekiyor. Ben bir ayırıp geliyorum. Bir tık komik gözüktüğünün farkındayım ama saçınızı böyle iki parça yapmanız gerekiyor. Ve bu noktada düzgün taramanız çok önemli. Ben şöyle ayrıyetten at kuyruğunu da tarayıp keseceğim. Yani umarım kötü olmaz. İnce bir tarağım var. Onunla da tarayacağım. Bayağı bir kesmeyi düşünüyorum. Çünkü uçlara doğru çok inceldi. Evet, hazırsanız kesiyoruz. Şurası iyidir.
Okay, let's go.
Kestim. Bakın uçları ne kadar incelmiş. Bunu şöyle kenarıya koyayım. Kısmını da böyle topladım. Bunu da çok güzel bir şekilde taramanız gerekiyor. Bunu böyle öne atıp keseceksiniz. Bununla eşit gibi. Arkadaki saçımızı da böyle öne alıyoruz. Ve bunu da keseceğiz. Bunda da yine uçlarım çok kötü. Şimdi saçlarımı gerçekten hemen kesmem gerekiyor. Çünkü artık çok sıkıldım. Tamam. Kesiyorum. Şöyle yapacağım. Bayağı keseceğim yine. Keseceğim. Evet, bayağı kestim. Of. Ya benim bu saçlarım 5 ayda falan uzuyor. Bakın. Çok kestim. Hatta şöyle. İyice bozdum. Aferin. Kendimi tebrik ediyorum. Işığım bitti. Sinir krizi geçirmeme çok az kaldı. Her video çekeceğimde de şu ışık nasıl kapanıyor ben anlam veremiyorum. Neyse. Toplam ne kadar saçım gitmiş? Bu kadar. <laughs> Çok da bir şey gitmemiş. Şimdi saçımı açayım. Saçlarımın son hali bu şekilde oldu. Bence kesinlikle evde deneyebilirsiniz. Kuaföre gidip para vermenize gerek yok. Ben çok fazla fönleyemedim ama arkadan da size göstermek istiyorum. Şu an böyle gözüküyor. Ben çok beğendim. Artık saçlarımı kendim evde keseceğim kızlar. Siz de gidip deneyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.